Bizim bir arkadaşımız var, tasavvuf profesörü. Ya diyor, eskiden diyor, müritler mürşitlerin peşinden koşarmış diyor. Şimdi iş ters döndü abi diyor. Mürşitler müritlerin peşinden koşuyor diyor. Şey anlamında. Ya gel evladım yapma yani, gitme yani falan. Ee, bak senin faydana şöyledir böyledir diyor diyor. İş tersine döndü diyor. Azimler gevşedi. Yani iradeler gevşedi. İradeler gevşeyince de olgunlaşma çok kolay olmuyor. Çok kolay olmuyor. Yani uzun sürüyor. kırk sene kaynıyor gibi ama kaynamıyor. Pişmiyor. Et pişmiyor yani. Öyle diyelim. Ne diyelim? Fırın kebabı olmuyor hocam. Çiğ kalıyor yine. Yine çiğ kalıyor. Neden? Bütün mesele e, o istekte, o azim, azim derecesindeki zafiyetten kaynaklanıyor bu. Azim olsa seyre kalkmak zor gelir mi? Sohbete gelmek zor gelir mi? Yani öyle biz abilerimizi dinledik hakikaten. E, isim vermeyeyim ama e, azizim her hafta işte yüz elli iki yüz kilometrelik yoldan kimi zaman bir motorun römorkuna binerek, kimi zaman otostop yaparak sohbetlere giden abiler dinledik. E, hala sağ olanlar da var. E, şimdi o insanın kalitesiyle, o insana Allah'ın lütfuyla, e, ya üst kattan alt kata inmiyor adam sohbete, değil mi? E, bu insanın kalitesi aynı olur mu? Pişmesi aynı olur mu? Olmaz. Olmuyor da zaten. Olmuyor da. Yani bu yönüyle Cenab-ı Hak hakikaten hepimizin zat-ı uluhiyetinin rızasına yönelik hem iradesini hem azmini kavi eylesin. Kavi irade, kavi irade, güçlü irade lütfeylesin her birimize. Ancak demek ki Cenab-ı Hak aslında bize öyle bir irade mayası, istidadı, kabiliyeti verdi. Azim noktasına kadar gelebilecek bir sermaye hepimizde var. Ancak ilgilerimiz dağıldığı için meraklarımız farklı farklı, daha duğun, daha aşağı şeylere sarkmaya başladığı için ulvi şeylere yönelik niyetlerimiz zafiyete uğradı. Zafiyete uğruyor. Her şeye sarkan bir, her şeye meyleden bir gönül varsa bir adamda, yani ondan bir şey çıkmaz. Yani doğru dürüst hakikaten yol alması da çok kolay olmaz.